Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İddaa GAZETESİ olarak on dört Mart iki bin yirmi bir Pazar günü maçlarından belirlemiş olduğum iki maçı sizlere sunacağım. Ee, ikili bir kombine, isterseniz tek maç olarak da oynanabiliyor. Her iki maçta canlı da var. İsterseniz canlı da oynayıp değerlendirebilirsiniz. Ee, nasıl isterseniz istediğiniz gibi kendi maçlarınız varsa belirlemiş olduğum onlarla kombineleyebilirsiniz. Zaten ne yapacağınızı siz biliyorsunuz, anlatmamıza gerek yok. Ee, bu oyunu oynuyorsunuz zaten. Ne şekilde ne yapacağınız tamamen size kalmış. Bunu arada söylüyoruz. İlk maç Türkiye Süper Ligi ligimizden Erzurumspor, Trabzonspor saat on altıda. Trabzonspor deplasmanda oynayacak. Bakalım iddia ne demiş? üç on ev sahibi, bir seksen Trabzonspor demiş normal olarak. Erzurumspor, ben her zaman söylüyorum. Toto videolarımda da söylüyorum. Normal videolarımda da arada söyledim diye hatırlıyorum. Bana göre Erzurumspor arkadaşlar düşecek bir takım. E, dört takım düşecek zaten biliyorsunuz bu sezon sonu. Bu dört takım içerisindeki takımlardan biri bana göre Erzurumspor. E, değişmez bir şekilde ben bu iddiamı sürdürüyorum. Bakalım sezon sonunda göreceğiz ne olacağını. Puan durumuna bakalım. Trabzon deplasman dördüncü sırada yirmi sekiz maç yapmış, elli bir puan toplamış. Lider Beşiktaş'tan on iki puan geride, şampiyonluk şansı yok diyebiliriz yani. Ama e, tabii ki o da Avrupa Ligi'nde kalmak, hatta Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek adına e, atılımlarını yapacaktır. Erzurumspor'a da bakıyoruz. Dediğim gibi düşme hattında şu an yirmi bir takımlı ligimiz var. on dokuzuncu sırada yirmi sekiz maçta yirmi altı puan toplamış. on sekizinci Ankara Gücü ile aynı puana sahip ama Ankara Gücü'nün bir maç eksiği var. Bakın o yirmi yedi maç yapmış. Evet, son beş maçlık performanslarına da bakarsak şayet Erzurum kendi evinde Hatay'a üç bir mağlup olmuş. Kendi evinde Karagümrük'le iki iki berabere kalmış. Oynadığı son maç Göztepe maçı deplasmanda üç bir mağlup olmuş. Trabzonspor Başakşehir'i bir sıfır yeniyor deplasmanda, Kasımpaşa'yı iki bir yeniyor. Oynadığı son maçta da Alanyaspor'a üç bir mağlup oluyor kendi evinde.
Abdullah Avcı'dan sonra Trabzonspor bayağı bir atılım yaptı. Toplamda üç mağlubiyeti var. Fenerbahçe'ye yenildi. Burada da görüyorsunuz. Daha öncesinde Galatasaray'a yenildi. Ve son olarak şimdi Alanyaspor'a mağlup oldu. Ve üç yenilgi almış oldu Abdullah Avcı geldiğinden beri. İyi bir performans sergiledi aslında. Ben bu maçta arkadaşlar benim tahminim maç sonu bir seksen orandan Trabzonspor kazanır diyorum ben. Yani iddiamı yine sürdürüyorum. Erzurumspor bana göre düşecek bir takımdır. Erzurum'da olan arkadaşlar, Erzurumspor'u destekleyen arkadaşlar alınmasınlar lütfen. Ben kendi tahminimi, kendi analizimi söylüyorum burada. Ee, bana göre düşecek olan bir takımdır sezon sonunda. Trabzonspor'da daha üstleri hedefleyen bir takım olduğu için e, Trabzonspor'un kazanmasını yüksek ihtimalle zaten yüzde doksan dokuz ihtimalle Trabzon kazanacak diyorum. Ee, başka da bir şey çıkmaz bu maçtan bana göre. Bir diğer maçımız yine saat on altıda. Bakın Trabzon Erzurum Trabzon maçı da e, saat on altıdaydı. Aynı anda başlayıp bitecek olan, takibini yapabileceğimiz olan iki maç. Yine saat on altıda İspanyol İspanya La Liga'dan İspanyol <laughs> dedim. E, Celta Vigo Atletik, Atletik Bilbao maçı. Bakalım iddiaya göre durum ne? Ev sahibi Celta Vigo iki otuz beş, deplasman Atletik Bilbao iki yirmi beş oranla e, bir pıt böyle deplasman Atletik Bilbao'yu favori göstermiş iddia. Puan durumuna bakarsak şöyle aşağı alalım. dokuzuncu ve onuncu sırayı alt üstü paylaşıyorlar. yirmi altışar maç yapmışlar. otuz üçer puanları var bu arkadaşların. Böyle bir istatistik oluşturmuşlar. Son beş maçlık performanslarına da bakıyoruz. Celta Vigo kendi evinde oynadığı beş maç içerisindeki iki maçta, son iki maçta kendi evindeki üç bir Elche'yi yenmiş, bir bir Valladolid'le berabere kalmış. Son oynadığı maçta da deplasmanda Huesca'yı dört üç mağlup etmiş bu maç öncesinde.
Atletik Bilbao'da son beş maçta üç deplasman maçı gördüğünüz üzere. Levante ile iki maç yapmış, biri kupa olmak üzere. bir bir berabere kalmış ilk maçta, diğer maçta iki bir kazanmış. Son maç e, o da deplasmanda oynadığı Atletico Madrid'le İspanya'nın lideri e, iki bir mağlup olmuş Atletico Madrid'e. Şöyle puan durumunu da gösterirsek dediğim gibi Atletico Madrid ligin lideri. Bir aksilik yaşamazsa, büyük bir hata yapmazsa da zaten ligi şampiyon olarak tamamlayacak büyük ihtimalle. Ben bu maçta arkadaşlar ne diyorum? Ne diyorum? Güzel bir şey diyorum. Maç sonu karşılıklı gol olur diyorum. bir altmış iki orandan. bir altmış ikiden Celta Vigo Atletik Bilbao maçına karşılıklı gol olur diyorum. Ee, ikili kombinemizin toplam oranı iki doksan civarı bir şey yapıyor arkadaşlar. bir seksene bir altmış iki, iki doksan civarı bir seçenek yapıyor. Herkese bol şans, bol kazanç diliyorum. Pazar günümüz inşallah bu iki maçta güzel geçecek. Bu iki maçı çok güveniyorum. Ee, hayırlı uğurlu olsun diyeyim şimdiden. Tekrar görüşmek üzere.